Orçun kardeşim, Fuat Göztepe'nin torunu olduğun hakkında söylentiler var. Doğru mudur?
Doğrudur. Evet. Fuat Göztepe'nin torunuyum.
Dedesi.
Bilinen. Ben doğduğumda dedem bir ay sonra vefat etmişti. Sonrasında öğrendim her şeyi ben. Kendi kendime Göztepe'yi tanıdım. Kendi kendime Göztepe'ye başladım. Göztepe'de futbol oynuyordum. Sonra baktım bu futbolla olmayacak. Göztepe'yi bir yerlere taşımak lazım. Çok koşturduk yani. Biz koşarken üç dört kişi toplanıp gidiyorduk. Afişler basıyorduk elektrik direklerine. Göztepe'nin maçı var diye. İnsanlar Göztepe mi kaldı diyordu. Ama şimdi herkes Göztepe'li. Çok güzel bir şey. Gerçekten çok güzel bir şey.
Ne mutlu bize.
Göztepe var oldukça hep mutluyum ben. Sorun yok. Bizim için hiçbir şey fark etmiyor. Hala gideriz yani amatörde de. Hiç fark etmez.
Amatörde toprak sahalara da gideriz. Kaf
Kaldırıma çıkar göz göze çekeriz.
Her zaman aynı.
Göz göz Göztepe! Göz göz Göztepe! Göz göz Göztepe!